Sokaktayım kimsesiz bir sokak ortasında Yürüyorum arkama bakmadan yürüyorum Yolumun karanlığa saplanan noktasında Sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar İncin uykuda Yalnız iki yoldaş uyanık Biri benim Biri de seseri kaldırımlar İçimde damla damla bir korku birikiyor Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor Gözüne mil çekmiş bir ama gibi evler Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi Kaldırımlar içinde yaşamış bir insandır Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi Kaldırımlar içinde kıvrılan bir nisandır Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğun Ben gideyim yol gitsin Ben gideyim yol gitsin İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler Tak tak Ayak sesimi aç köpekler işitsin Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları Islak bir yorgan gibi, sımsıkı bürüneyim Örtün, üstüme örtün serin karanlıkları Uzanı verse gövdem taşlara boydan boya alsa buz gibi taşlar anlımdan bu ateşi dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya ölse kaldırımların kara sevdalı eşi